Evet arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuz her zaman olduğu gibi yadigarlarla içli dışlı olacağız arkadaşlar. 4-6'da hani iki tane yeni relik setimiz gelecek arkadaşlar. Bunu biliyorsunuzdur büyük ihtimalle ve bununla beraber Arle için hani en iyi giden relik seti şu anlık Yaldızlı Rüyalar seti diye gözüküyor. Tabi böyle olursa benim de işime gelir. 4-6 geldiğinde banner'da hangi karakterlerin olacağı yavaş yavaş çıkmaya başladı arkadaşlar. Tabi bu değişebilir mi? Değişebilir. O yüzden şimdilik hani ondan bahsetmek istemiyorum. Oo geliyor. Gelsin hadi bakalım neler var elimizde bu sefer. İlk hakkımızı kullanmışız, tamamdır. Enerji yüklemesi, savunma can güzel değil abi ya. Hiç beğenmedim. Canın altına da böyle bir şey vermiş. Tamam, bu seferlik çöp verdi. Buraya aslında bir Yayo'yu kasabilseydim. Yayo'yu koymaya niyetim vardı Shinshu yerine de. Şimdi bakalım ya. Şimdi kasarsak arkadaşlar kullanırız orada dedim ve altına güzel bir şey gelirse var ya. Vay. Dur bakalım bir. Bundan bir cacık çıkmadı. Tamamdır. Üçüncü hakkımızı da kullandık diyor. Bundan belki şu çok önemli dedim. Bu ne be? Iy. <laughs> Abi görmez olaydım be. Oha oha, çocuğu ortaya aldılar. Ağzına sıçtılar. Öldü mü lan? Ölmemiş abi, en azından ölmemiş. Çocukcağız geberiyordu neredeyse. Ortaya aldılar, cayır cayır çaktılar çocuğun ağzının ortasına ya. Ya bir de şu arkadaşlar Shinşu'nun ayakkabısına bir bakar mısın? Ya buradan gözüküyor mu bilmiyorum da. O nasıl bir ayakkabıdır oğlum ya? Kıyafet bak ne güzel şık şık giymişsin. Ne güzel yani süslemelerin var. Oğlum o ayakkabı nasıl bir şey lan? Ve hakkımızı doldurduk böylelikle. Kritik hasar, savunma savunma. Savunma can bir de oransız yani düşün, düz vermiş. En kötüsü abi. <laughs> Ne olur. Hadi gel bakayım bakalım. Şimdi. Ya şunu vermekten bıkmadın mı be oyun be? Bıkmadın mı be abi ya? Bak bir günde kaç tane relik harcadık. Daha doğrusu enerji harcadık. Bak kaç tane relik alıyoruz. Adam akıllı bir şey çıkmıyor. Bak enerji yüklemesi veriyor, altındakine bak abi. Fiziksel hasar bonusu. Yani ben bu fiziksel hasar bonusu kullanacak karakterim yok. Zaten bir de altındaki statlara bak abi. Kritik hasarlı bir şey var. Oha, alt statları güzelmiş ama ha. Güzel abi, güzel güzel. Şu savunma canı beğenmedim bir tek. Bunların yeni bir enerji yüklemesi olsaymış şurada var ya. Oo, olsun, dursun dursun. Hiç yoktan iyidir. Diğerlerinden çok çok daha iyidir abi. Lütfen beni üzme, beni üzme, beni üzme. Bak gider ayak beni üzme. Bak bütün enerjimi de harcadım. Bilemedim. Bir şey diyemedim, bilemedim. Yani belki güzel bir şey altında da verirse kullanılır abi. Gene elimiz boş gittik yani, değil mi?
Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Hızımızı alamadık abi. Devam devam. 3 kere daha girelim buraya. Hah. Element ustalığı, enerji yüklemesi falan var. Düşünülebilir abi. Oo! Oo! Sonunda be! Dur abi dur dur dur. Bu itemi bir yükseltelim. Gel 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 gel. Hadi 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 hadi. Altında da enerji yüklemesi ver. Hadi ne olur. Ne olur. Nahida. Nahida sana güzel bir item buldum kız. Gel buraya. Tamam. Bak mesela şu anda kullandığım buymuş. Element ustalığıyla falan beraber bir şey kullanıyormuşuz abi. Hadi 4'te ne verirsin? İkisi boşa gitti abi. Can verdi. Yani geçip de ben bundan geçip de onu vermeye hiç ama hiç niyetim yok abi. Kusura bakmasın kimse. Çöp oldu abi item. Yani vermem bunu. Hiçbir vermem yani. Ah gitti, boşa gitti. Ya aa, yeter be. Devam abi. Neyse en azından yükseltme malzemesi olarak falan kullanırız. Ay. Ateş hasarı bonusu, kritik oranı falan, element ustalığı. Olabilir. Hu Tao? Sen ne alaka kız? Dur bakalım şunu da bir yükseltme deneyelim arkadaşlar bu videoda. Dur bir kere daha girelim de ondan sonra yükseltelim. Burada ne veriyorsun? Can verdi. Enerji yüklemesi, element ustalığı falan var. Yani olabilir belki. Yani mesela şu anda Hu Tao'da kullandığım bu birazcık iyi yani. Kritik hasar artı 20'si falan var. O yüzden zaten kullanıyorum. Azıcık da bir element ustalığı var. Canı falan var. Yani iyi idare etmelik güzel bir item. Bakalım. Yani şu an daha demin önce aldığımız o arkadaş çok çok daha iyi olacak mı? Ben merak ediyorum. Enerji yüklemesi falan verdi. Aslında iyi olabilir ya bu item. Ama savunmaya atlattı. Şerefsiz oyun. Xiangling'de ne var peki abi? Oha! Bu ne oğlum? <laughs> Mesela şunu da değiştirebilir miyiz ki abi Furina için? Daha geçenlerde verdiydi. Su hasarı bonusu falan var. Mesela şu anda bunu kullanıyorum. Enerji yüklemesi 17 falan veriyor da. Zaten benim enerji yüklemesi yüksek bu karakterde. Tercih edebilirim belki. Şunu yükseltmek istiyorum da beni çok korkutuyorsun sen ya. 4 levelde ne veriyorsun bakayım? Oran olsaydı var ya tadından yenmezdi ya. Enerji yüklemesi. Bakayım hadi lan bir şey ver be. Abi gitti gene enerji yüklemesine verdi. Kafayı yiyeceğim biraz sonra ya. Kritik hasara verdi. Hadi lan hadi lan sonuncusu da bir şey ver lan bari. Ya karakter için kullanabileyim en azından. Yani iyi işe yarasın. Tamam abi hadi. Kritik oranı en azından. Tamam olur abi, değiştiriyoruz. Direkt değiştirdim. Bununla aynı şey değil mi? 17 5 17 5 ama yine de en azından bak kritik hasarı var. Kritik oranı daha fazla. İyi, en azından bazı şeylerini yükseltebilmiş oldum küçük daha olsa. Güzel, tamam tamam tamam. Birazcık daha yükselmiş oldu kritik hasarı falan da. Diğer yadigarlara falan da girişiriz daha sonrasında. Evet arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim bu dakikaya kadar izlediğiniz için. Artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.